Olabiliyor. İşte o günü artık denize de girseler, havuza da gitseler, güneşlenirken, şezlong üzerinde uzanırken bin bir sıkıntıya giriyorlar. Mahcup oluyorlar, utanıyorlar. Keşke yani şu tüyler olmasaydı diyorlar. İşte size böyle bir durumda yardımcı olacak üç dakika içerisinde istenmeyen tüylerden sizi kurtaracak ve her kullanımda bir hafta gecikerek çıkmasını sağlayacak müthiş en son teknoloji yeni formül bu tüy dökücü krem sayesinde artık denize girmeden, havuza girmeden beş dakika önce baktınız ki istenmeyen tüyler var. Hanımefendiler bacak bölgelerinde, kollarında ve bikini bölgesinde gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Ne yapacaksınız? Kremi böyle vücudunuzda nerede tüyler varsa kurtulmak istediğiniz bir miktar oraya süreceksiniz. üç dakika bekledikten sonra bir peçete yardımıyla eğer duş alma imkanınız varsa sevgili seyirciler duşun altına gireceksiniz ve kaymak gibi bir ciltle duştan çıkacaksınız. Hani derler ya afyon kaymağı. Hani diğer bir tabirle bebek cildine sahip olup duştan çıkacaksınız. Yani bir bebek cildi gibi olacak cildiniz. Ama ya ben sürdüm ama yıkanamam, çok acelem var. O zaman da elinize bir ıslak mendil alacaksınız veya kuru bir peçete. Kremi sürdüğünüz yerdeki o kremi peçeteyle sileceksiniz. Bu kadar kullanımı basit sevgili seyirciler. Şimdi ben üç dakika tutmadım gerçi. Buradan arkadaşlardan rica ediyorum. üç dakika geçmesi gerekiyor. Ben saatime de bakamıyorum şu an çünkü sizlerle konuşurken aynı anda da saat takip edemeyeceğim için arkadaşlar rica ediyorum. üç dakika dolduğunda bana haber versinler. Bakalım buradaki kıllar, tüyler gidecek mi gitmeyecek mi hep birlikte göreceksiniz. Bakın eczanelerden bugün yeni formül, en son teknoloji tüy dökücü kremler almaya gitseniz bizim size bu yapmış olduğumuz kampanyada biraz sonra fiyatını duyuracağım bu ürünü yüz T L'den aşağıya alamazsınız. Biz şu anda ekranı karşısında bizleri seyreden herkese bakın doğru adam garantisi adı altında özellikle belirtiyorum. Son teknoloji, en yeni formül bu kremi kullandığınızda bana teşekkür edeceksiniz. Neredeydin sen daha önceden doğru adam diyeceksiniz. Çünkü bizim o diğer ürünlerle, diğer kremlerle, spreylerle hiçbir alakamız yok. Onlarla ilgili çok ama çok şikayetler duydum. Herkesin derdi ben kullandığım cildimde yanma yaptı. Ben kullandım cildimde tahriş yaptı. Ben kullandım alerjik bir durum oldu. Keşke almasaydım gibi kötü kötü sözlerle maalesef o kremi aldığınız yerleri andığınızı çok iyi biliyoruz. Bakın kötü sözlerle. Ben de bu duruma müdahale etmek adına doğru adam olarak dedim ki öyle bir kampanya yapmalıyım ki kullanan herkes memnun olmalı. Bakın iki bin on beşe damgasını vuracak olan bu tüy dökücü krem sayesinde etkisini kullandıkça her hafta bakın haftada bir gün veya on beş günde bir kullandığınızda göreceksiniz ki her kullanımdan sonra tüylerde bir hafta gecikmeyle o tüylerin çıktığını göreceksiniz. Bakın bu çok önemli. Bunda iddia ediyorum ve doğru adam olarak da konuşuyorum. Daha önceden sen neredeydin diyeceksiniz. Bizim o spreylerle, diğer kremlerle hiçbir ilgimiz, alakamızın olmadığını özellikle ve önemli belirtmek istiyorum. Bakın sevgili seyirciler, bugün bu ekranda müthiş bir fırsat kampanyası var. İşte bu fırsat kampanyasında bu fırsatı şansa çevirmeyi başaran siz saygıdeğer seyircilerimize bu tüy dökücü kremden bir alana bir bedava kampanyasıyla kargo K D V dahil Türkiye'nin her yerine, nereden arıyorsanız arayın, hiç önemli değil, Türkiye'nin her yerine bir alana bir bedava kampanyasıyla otuz sekiz Türk lirasına göndereceğiz sevgili seyirciler. Bakın, bir alana bir bedava otuz sekiz Türk lirasına göndereceğiz. Müthiş bir fırsat kampanyası. Bundan sonra bu tüy dökücü kremi kullandıktan sonra hanımefendiler için de konuşuyorum, beyefendiler için de konuşuyorum. Diyeceksiniz ki gerçekten şu ana kadar eğer daha önce kullandıysanız keşke bu krem, kremle önceki tarihlerde tanışsaydım diyeceksiniz. Ama zararın neresinden dönerseniz kârdır. Elinizin altında başka spreyler, kremler olabilir. Onlarla ilgili bir yorum yapmıyorum ama bugün bu tüy dökücü kremden sipariş verdiğinizde adresinize ulaştığında ve kullanmaya başlayınca bize hak vereceksiniz sevgili seyirciler. Ağrısız, acısız, sızısız üç dakikada tüylerinizden kurtulmak için bu fırsat kampanyasında bir alana bir bedava kampanyasında muhakkak ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaralarını arayarak bu üründen sipariş verin. Kargo K D V dahil Türkiye'nin her yerine bu müthiş fırsat kampanyasında otuz sekiz T L'ye göndereceğiz. Şimdi üç dakikamız doldu mu? Bakın sevgili seyirciler, üç dakika bekledik. Kremi bir kere şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hafif, nemli bir kremdir. Islatmanıza asla gerek yok. Çantanızda, cebinizde taşıyabilirsiniz. Yolda, seyahatte, uçakta, gemide, iskelede, şezlongda güneşlenirken, yani aklınıza hayalinize gelebilecek her yerde o anda eğer durumunuz müsaitse ve istenmeyen tüylerden kurtulmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla çantanızdan veya cebinizden çıkartıp bu kremi kullanabilirsiniz. Hafif nemlidir, ıslatmaya gerek yok. Sürüyorsunuz istediğiniz bölgeye ufak bir nohut tanesi büyüklüğünde, sonra üç dakika bekleyip siliyorsunuz. Şimdi alıyor muyuz? Şimdi ben silmeye başlayacağım. Bakalım etkisini göreceğiz. Şöyle dairesel hareketler yaparak sevgili seyirciler silmeye başlıyoruz. Bakın, dairesel hareketlerle siliyoruz. Küçük bir bölgeye ben de kullandım. Şimdi bakın, görüyorsunuz afyon kaymağı gibi ne oldu? Cildimizde açılma yapmaya başladı. Evet, şöyle peçetemizi değiştirelim. Şu anda siz görüyorsunuz. Islak mendil olsa tabii ki daha iyi olur ama biz kuru peçeteyle yapıyoruz. Evet, bakın hızlı bir şekilde hemen ortamı şöyle bir şenlendirelim. Bakın, ortamı şenlendirelim. Sevgili seyirciler, Türkiye'de ilk kez bugün bu tanıtımda seyretmiş olduğunuz bu tüy dökücü krem gerçekten garantili bir üründür. Onu özellikle söylemek istiyorum. Ben doğru adam Erdem olarak garantisini verdiğim ürünlerle sizlerle buluşurum ve bugün bu ekranda bizleri seyreden sizler gerçekten çok şanslısınız. Bakın, ense bölgesi, kollar, bacaklar, genital bölge, vücudunuzda nerede istenmeyen tüyler varsa kurtulmak için bu tüy dökücü kremden sipariş verin. Özellikle beyefendilere de seslenmek istiyorum. Bakın, bazı